Selamünaleyküm. Bugün Roblox'ta doksan dokuz gece oynayacağız. Uzun zamandır Roblox videosu atmıyordum. Roblox videosu atacağım. Şimdi basıyorum. Ha, burası doluymuş. Her yer dolu. Ha. Tamam. Bu ne ya? Hey, boş yer yok sinirden. Evet, mükemmel. Heh, boş. Ya. Yeter artık. Benden hızlı davranıyor herkes. Ya. <laughs> Bu ne? Daha o videoya başlayamadan her yerde oldu. Hı, dur, şurası ısınlanıyor. Ben niye ısınlandım? Ee, beni de yanlarında götürdüler. Tamam, beni de yanlarında götürdüler. Yanlışlıkla bir yere girdim. Tam tek başıma oynayacaktım. Birazcık değiştirdik. Okey. Şimdi güzel tek başıma oynayacak. Evet. Tamam, yüzde yüz yolu astırdık. Heh, şükür Rabbime. Tamam, bundan sonra odunların hepsini buraya atacağım. <laughs> Şurada kömür falan bulabilirim belki. Bir ilerleyeceğim bu taraflara. Bitirir yani onları. Havuç. Aa, akrep var lan. Oğlum yeni güncellemede akrep gelmiş. Benim bundan niye haberim yok? Ne zamandır akrep geldi oyuna ya. Ya ben bunları niye yanlışlıkla hep buraya atıyorum? Şimdi şunları toplamak önemli. Dur şunu ekelim de. Ekmek daha önemli bence. Ekmek. Ekmek derken o anlamda değil ha. Aa, tüccar geldi. Ben bunun eskiden ismini bilmediğim için tüccara hep tavşan ayağı diyor, ayakçı diyordum. <laughs> Türk tüccarıymış ismi. Sonradan öğrendim. Yani oynuyorum şu an ve umarım yapabilirim yani. Birkaç gün dayanayım yani en azından. Rekor yirmi sekiz mi yirmi beş mi ne hiç onu da bilmiyorum. Bu ne lan, ölümsüz mü bu? Lan. Oğlum bu ne? Benim internetten dolayı büyük ihtimal. Ha, havuç. Havuç. Hadi gel ya. İstiyor musun? Tamam. Ben yerim. <laughs> Ha bak şurada sandık oluyor. Oralara bir gideyim. Lan çıkamadım. Yani bu su dört gün içerisinde yapmam gerekiyor. Biri oyundan çıkmış bak, üç kişiydik. Ya da ölmüş mü anlamadım. Neyse. Sandık açması da ayrı bir dert ya. kırk saat sürüyor var ya. Yemin ederim. Yes be. Var ya bu bak çok lazım. İyi çuval aldım hemen. Çok lazım bir şey bu bana. Çok iyi oluyor çıkması. Koşayım da şöyle. Aha, havuç yerim.
Artık on beş yerimiz var yani. Rahatça bir ton alabiliriz. Bir de şu an ben uzun video çekiyorum ya. Gerçekten en sevmediğim kısmı şu mikrofonu kapatmama olayı. Yani çok zorlanıyorum. Şu an parmağım ufaktan değiyor maalesef ve sesim büyük ihtimal arada bir bulanıklaşıyor. Birazcık zor yani bir yandan orayı kapatmadan hem zıplama tuşu var orada, bir koşma var. Yemek tuşu falan hep orada yani. Bir de bu şekil ya. Şunu ekelim. Şunu da alalım. Başka bir yerlere de gideyim ya hep. Ağaç kesersem sıkıcı olur video. O radyo. Radyo iyidir. iyidir. Radyo iyidir. Şuna bir v bire hayatta girmem. Çünkü mızrağım yok. Mızraksız gariban gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Mızrak ya da tüfek olmayınca oyun zorlaşıyor ya. Buraya girebilir miyim? Hadi lan gir. Ya. Ya ben böyle kapının ama ha. Bu ne, ben buraya niye giremiyorum? Ucunda kalmış zaten tam. Kömür. Kömür yes. Yes. Tamam, buraya gidebilir. Bu sandık. Yes. Lan bu ne? Allah'ım seni öldürmem gerekiyor. Tepeme çıktı bir de hasar da veremiyorum. Gel lan buraya. Sen mi daha güçlüsün ben mi oğlum? Aa yes, kurt kürkü. Bir an önce su sandığı açıp S'ye kaçıp bir de üstüne yemek yemem lazım. Lütfen mızrak, balta falan. Yes, iyi balta. Tamam benim. Ses bir an geyikten geliyor sandım. Kendimden geliyormuş ya. <laughs> Aa, bu ses geyikten geliyor galiba. Bas. Ee. Oh, geyikten geliyormuş harbiden. Lan bu ne? Bir ton balık tutmuş.
Ben giderim öyle ara sıra.
Yemek. Yemek.
Giderim ara sıra, sen de özlersin beni.
Yemek. İstiridye toplamış. Bu arkadaş.
Ben yıllık izne çıktığımda ben okula doğru giderim.
Elliot ne yapıyorsun kardeşim? Balık mı tutuyorsun hala?
E ne yapayım, uykular.
Bu da sabah akşam balık tutmuş herhalde. Neyse yani. Ha, yediye bir yükseltmiş mi bu onu? Yükseltmemiş ya. Demek ki yeterli odun yok. Ha of, yediye birmiş. Şurada bak iki tane olması lazım burada. Aynen öyle, iki tane.
Ömer'in dişi ağrıyordu gene. Ömer'in dişi ağrıyor.
Mükemmel. Hiçbirinden tohum çıkmadı. Çok iyi ya. Çok iyi. Kaybetmek için mükemmel bir sebep.
Güzel. Hemen seviyesini yükselteceğim. Harita da yapmış ha. Seviyesini yükselttim.
Ne bileyim.
Bir harita yapmış. Ben de yatak yapmam lazım. Ne, yatak yapabiliyor muyum? Ha, yapabiliyorum. Tamam iyi, hemen yapayım. Eski yatak, pardon, onu yapamam. Normal yatak yapabiliyorum.
Elleri
İyi, artık yatağımız da var. Daha hızlı gün atlıyoruz.
Ne
Base yapmak için, ya base'den bahsettiğim ufak bir base yapmak için birazcık şey lazım. Aa bak gene bunlar var. Neyse, ufak bir base yapmak için şey lazım yani bayağı.
Hayat işte bundan sonraki süreçlerde de öyle devam etmesi lazım. İşte gidecek kendi bakliyat alacak, şey alacak.
Zor, <laughs> zorlaştırmışlar oyunu. Oraya falan gidemiyorum. Orada istiri, aa istiridye demişim. Akrep ne arıyor oyunda ya? Minik böyle üzerinde durabileceğimiz bir base yapacağım da eyvah.
Yani değil mi?
Eyvah. Eyvah.
Vallahi
Eyvah, oyun kasıyor ya. Oyun kasacak zamanı mı buldun? Sandığı da aa öldüm. Ya ben böyle işin ya. Evet, ben burada videoyu durduracağım. Çünkü çünkü onun beni gelip almasını beklemem lazım. Nasıl böyle mükemmel bir olay yaşadım ya. Öf. Yalnız buraya geliyor. Geldi galiba. Ha geldi, beni çuvalla alıp götürecek herhalde. Tamam, hızlı, sakin. Ha önce sandığı aç. Allah'ım ya, ben de açacağım ha. Ya neyse, ben açarsam şimdi kay ya da neyse açıyorum.
niye
Götürme beni, dur daha açıyorum ben bunu. Açamadım ya, of. Hani beni alacaksan götüreceksen götür. Aa canlandırdı direkt. Oh iyi. Bandajı varmış. Dur thanks yazayım. Rusmuş bu da herhalde, anlamadım. Bir çuvala koyayım mı şunları? Bir de mızrak çok iyi. Al. Alamadım. Bu ne? Bunu ben alayım ya bunu. He. Hadi bakalım bas. Altın var, kömür var. Bayağı kömürlere doydum ya. Aa bak gene sandık, hadi. Hadi şey gelsin, tüfek gelsin, tüfek tüfek. Oo yakıt kabı var ya, biz gerçekten beş seviyeye kadar yükselteceğim galiba. Aha. Bana lazım olan şeyden bir... Gel lan buraya. Gel lan buraya. Hadi ne oldu ne oldu ne oldu, öyle olur.
Özellikle
Korktum.
tezgahlarda yemini daha erken aldı ki
Sueti bırakayım da radyoyu alacağım ya. Daha verimli. Fan da var. Ne var? Kürkü bırakayım, bizde zaten kürk yok mu? Ya da kürkü elime alayım direkt. Daha mantıklı. Evet. El fenerim de yok. Geyik abi gelirse bitti. Bir de önümden falan çıkmasın. Bas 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 bas. En uçlarda dolaşıyorum ya bir de o çok sıkıntı ya. <laughs> En uçlarda dolaşınca şey oluyor. Hah geldim. Aslında o bu zırh bile bulmuş. Eyvah. Acıktım. Yemek. Yemek. Bu iyi oynuyor. Pusulayı ne yapacaksın? Güneş kadranını ne yapacaksın? Boşa harcadı her şeyi ya. Ya da neyse işimizi görür belki. Aa, on iki saniyesi varmış gecenin. Hadi bakalım inşallah işimizi görür. Hayır, nereye gideceğimiz burada da nereye gözüküyor, kuzey batı falan burada da gözüküyor ki yani. yedi. yedi için bir asap yağ depolama yapabilirim. Yaptım, tamam. dört tane ya da iki tane ideal yani onu yapmak için o istediğim şeyi. Şimdi şey almaya gidiyorum. Aha bugün gelecekler. Neyse tamam, bende şey var. Mızrak var. Burada sandık oluyor muydu ya? Oluyordu. Kapıların arkasında bir şey oluyor muydu? Ha, vida varmış. Onu alırız, o işimizi görür. O kadar dört tane asap yağı depolama yapmam gerekiyor. Minik minicik bir base için. Bu geceye kadar yaparsam çok daha iyi olur. Hemen öldürür. Tüfek çok iyi lan. İşte bu be. Aklımdan da geçiriyordum ha, tüfek gelse ne iyi olur diye. <laughs> Acıktım eyvah. Doğru. Acıkmam, acıkmam gayet normal bir olay. Yiyeceğim bunları, ne yapayım yani. Canım birazcık azalacak ama ölmemekten iyidir. Ölmüyor en azından, ölmüyor. Bakalım bunun içinde burada bir kurt oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. O tamam, burada sandık varmış. Direkt sandığı açayım. İyi, ne gelebilir ki ya başka ha? Her şeyi aldım galiba. Oh, bandaj. Çok iyi.
Bir çuval. Şu an çok iyi ilerliyorum. Daha çok ilerleyeceğim için. Ne var burada mıydı? Neredeydi? Burada bir yerdeydi kurt ya. Şu yatağı alıp götüremiyoruz oğlum. <laughs> Yok kurt. Bu kurtlu ev değildi herhalde o zaman. Su kurtu öldürsem mızrakla hemen. Şuradaki sandığı alsam nasıl iyi olur. Seni de öldüreceğim. La açlıktan öleceğim. Oğlum. Yiyecek bir şey de yok buralarda lan. Bittim galiba ben. Koşmayı bırakacağım yani, ne diyeyim. Yiyecek bir şey çıkabiliyor mu? Pasta çıkabiliyor. Pasta. Allah rızası için pasta. Allah rızası için. Hay mızrağına tüküreyim. Neyse bunu alacağız. Yanımızda götüreceğim. Bunu yanımda götüreceğim. Elimde taşıyacağım. Hmm, bak şunları da bir yakında çocuğu da alırız herhalde ya. Daha doğrusu ben alırım. Aa bak benim hala şeyim yok. Hmm, bu gece saldırıyor diye. Mızrak nerede lan? Mızrağı var mıdır ki onun? Oğlum dura dura burada durmuş ya. Eyvah. Geliyorlar. Ben açlıktan ölüyorum. Onlar yolda. Ben nane yemedim mi ben? O öldürdük bile. Zor olmadı yani. Oğlum tek girmeyeyim dedim. İki kişi daha rahat oldu. <laughs> Neyse yani. Tamamdır. Nelerimiz varmış? on bir tane. Ha, benim çuvalda bir sürü şey var. Hop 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 hop. <laughs> O bir ton. Bunu da böyle bir... Rakam tüccar ne zaman gelecek? Kafayı yiyeceğim ya. Hı. Kaç tane? Bir. İki. Birazcık daha yaptım. Şimdi. Aa, benim birazcık da şey yapmam lazım lan, doğru tarla. Onu ben tamamen unutmuşum. Sabah oluyor bu arada.
Hı. Neyse yani. Daha zor ya. Zorlanmaya başladım ben. Ağaç lazım bize, olabildiğince ağaç. Yani o kadar fazla ağaç lazım ki şu an bize. Bu arada koşmayı niye kapattım? Ha, açlıktan ölüyordum az önce değil mi? Doğru. Hı. Bitki. Ya bak inanıyorum bu tavşandan çıkacak ayak. Demedim mi lan? Demedim mi oğlum? Demedim mi? Bugün bir maç var ha. Tüfek mermisi, eski el feneri. Ee, iyi balta da var. İyi balta var. Eski el feneri de var. Tüfek mermisi alacağız. Ne yapalım? Ya başka çarem yok. <laughs> İstesem de alamıyorum. Al kürkünü de getireyim. Bunu da hemen götüreyim. Eski çubuk, mızrak, tüfek. Mızrak var, tüfek var, eski çubuğu alacağım. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Envanter doldu, taştı, taştı. Neyse benim artık tarlaları yapmam gerekiyor. on yedi tane. Yani şimdilik üç tane yapalım ya. üç tane yapacak kadar toplasam iyi. Şurada hızlıca toplayayım da. Bir on tane daha. on tane, ay, yok on üç tane daha. Hızlıca toplayayım da. Sonra dönerken hemen hepsini ala ala dönerim. Bakalım, tamam. Bunları böyle yerleştirdim. Kaç oldu? yirmi dokuz. Allah'ım yirmi dokuz ne ya? Kafayı yiyeceğim. Anlamadım ki ya. Ya bak bazen hızlı alınca bir tanesi yok oluyor. Kafayı yiyeceğim. Sinirlendim biraz. <laughs> Bir, iki, üç. Tamam. Böyle boş bir yere yapmam lazım. Bura. Çiftlik arsa planı.
Hayır, yanlış yere koydum. Ya. Ya hayır. Of. Ya öf, artı bir lazım şimdi bana. Ya kafayı yiyeceğim. Of. Ya tamamen yanlış oldu ya. Bu Allah'ın cezası döndür tuşu ne işe yarıyor? Ya yanlış koydum ya. Ka- e, çekiç de yok ki Allah'ım ya. Yemek yemem lazım. Sinirlendim biraz. Neyse ya, base yapmayacağım. Gerek olmadığını düşünmeye başladım sinirden. Bunu öyle duracak herhalde burada. <laughs> Ha, üstüne çıkar. En kötü böyle üstüne çıkarız. Değil mi? Yani A F K base yapmaya gerek yok. Hmm. El fenerim. Nerede benim el fenerim? O kadar fazla şey var ki el fenerini bulamıyorum. Tak. Hmm, evet burada el feneri. Eski çubukla birazcık balık tutayım su arkadaş gibi. Balık tutma meraklısı. Lan bu ne? <laughs> Hmm, şunu öldürsem mi lan? Ne gerek var? Kendimi boşuna tehlikeye atmayayım. Ya da neyse atacağım ya. Hehe. Canım sıkıldı. Eti falan hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sadece canım sıkıldığı için öyle yaptım. Eğlence. Hmm. Nerede? Eski çubuk ne? Ha? Bak nasıl tutuyoruz hiç bilmiyorum ki ya. Yana bir şey geliyordu galiba, hatırlamıyorum. Dur bekliyor. Aa, pf, nereye attım? Dur balıklar görünüyor işte. Oğlum ben bunu ne zaman şuraya atsam? Hı. Eyvah. Hiçbir şey çekemedim. Attım. Kolaydı. O ne lan, yanlış yere bastım. Çok zor geldi. Tak. Tak. Kolay. Sizin böyle canınızı sıkmayacağım, balık tutup gel. Toplayabildiğim kadar topladım. Bir de suya düştü. Şimdi bunu götürüp pişireceğim.
Yani şu ağaçları fidanları dikip bej yapıyorlar ya. Ondan mı yapsam lan? <laughs> İmkansız gibi bir şey o benim için ama. Şu arkadaş ne yapıyor? Çocuk, çocuğu kurtaracağım lan ben. Çocuk nerede? Ben niye göremiyorum? Şurada mı lan? Valla ben şöyle gideceğim çocuğun orada olduğunu umut ederek. Hmm. Ama galiba orada değildi ya çocuk. Ha buradaymış, tamam. Tüfeğim var, rahatça hallederim. Mızrağım da var. Ha, gece yaklaşıyor. Çok güzel. Tüfek. Tak. Lan ya, silahım yok. Şunun headshot'ını vursa Allah kahretsin. Ya vurmak çok zor bunları ya. Kaçıp duruyorlar bak. Sen kaçmadan seni bir vursam. Tamam, bunu da öldürdüm, anahtar geldi. Çok güzel.
Söyle diyorum, buldum almaya
Şunu da öldüreyim de.
diyorum diyorum anlamıyor diyorum.
Öleceğim. Öldüm ya. Of ya. Aa, o da mı öldü? Neyse tamam, ben kaydettim, videoyu kapatıyorum. Nasıl oldu anlamadım. dokuz gün hayatta kaldım. Az oldu bayağı. Neyse. Görüşürüz.